Harika. İşte bahsettiğiniz formata uygun, Türkçe bir short-term video senaryosu, Kaybın Hediyesi. Hayat bazen acımasızdır. Bir anda her şeyinizi alabilir. Peki, o zaman ne yaparsınız? Kaybettiğinizi sandığınızda, aslında yeni bir başlangıcın eşiğindesinizdir. Yere düşmek, yeniden kalkmak için bir fırsattır. Acı, sizi daha güçlü yapar. Yaranız, sizi daha bilge yapar. Kaybettiğiniz her şey, size yeni bir bakış açısı kazandırır. Unutmayın, her son yeni bir başlangıçtır. Kaybettiğiniz her şeyin yerine daha iyisi gelebilir. Yeter ki umudunuzu kaybetmeyin. Şimdi ayağa kalkma zamanı. Geçmişe takılmayın, geleceğe odaklanın. Kendi hikayenizi yazmaya başlayın. Unutmayın, yalnız değilsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz, paylaşarak başkalarına da ilham verin. Yorumlarda kendi hikayelerinizi paylaşın ve birbirimize destek olalım. Abone olarak daha fazla motivasyon videosu